Herkese selamlar, sevgiler, saygılar olsun, merhabalar olsun. Yepyeni bir sınav, yepyeni bir ders içerikleri, yepyeni bir kapsam, yeni bir senenin başlangıcında yeniden hepinize kolay gelsin, merhabalar diliyorum. Şimdi yeni bir sınav, yeni içerikler diyoruz da aslında olayı çok farklılaştırmamak kanaatindeyim ben. Neden derseniz geçmiş yirmi yirmi beş yıldır yapılan sınavlarda, kamu personeli seçme sınavında eğitim bilimleri adı altında derslerimiz vardı. Onlardan biraz derleyip toparlayıp daha yüzeysel bilgileri alıp yeni yeni konu başlıklarında ekleyerek yepyeni bir sınav karşımıza çıkardılar. Bu sebeple hem eski bilgilerimize muhtacız, ön bilgilerimiz bizler için çok gerekli, hem de yeni bilgilerimizi de edinmek zorundayız. Arkadaşlar A G S'de ya bizim akademiye girmemiz, dolayısıyla atanmamız için gireceğimiz sınavda eğitim dersleriyle alakalı artık şu ismi kullanmamamız gerekiyor. Eğitim bilimleri değil bu dersin adı. Ö S Y M geçen sene yayınladığı kılavuzda, kaldı ki iki bin yirmi beş A G S'de de bu doğrultuda hazırladı soruları. Şöyle bir isim verdi. Yani dersimizin adı artık bu arkadaşlar. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi. Artık bunu bu şekilde kendimiz benimsememiz lazım. Ya eskiye dair sınavları vesaire unutmamız lazım. Ne kadar çabuk adapte olursak o kadar iyi anlıyoruz çünkü konuları. Dersin adı bu. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi. Evet, evet biraz uzun, doğru, haklısınız. Ama üzgünüm, dersin adını artık bu şekilde telaffuz edelim. Ettikçe zihnimiz daha çabuk benimsesin. Önceden mesela eğitim bilimlerinde seksen tane soru geliyordu ya, artık arkadaşlar eğitimle ilgili kısmımız olan eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nde karşımıza yirmi dört tane soru geliyor. Yani seksen tane A G S sorusu var. Bunun yirmi dördü eğitimle ilgili diye düşünebilirsiniz. Kaldı ki bir daha şöyle bir e, analizden bahsedecek olursak bu yirmi dört soruyu dörde böldü arkadaşlar. Hani eğitim bilimleri altı tane dersten oluşuyordu ya, artık eğitimle ilgili kısmımız dört dersten oluşuyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ö S Y M'nin yaptığı açıklama. Birincisi eğitim biliminin genel kavram, kuram, süreç uygulamaları. İkinci ders Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin genel yapısı temelleri. Üçüncüsü eğitim ve öğretimde etik. Dördüncüsü de eğitim ve öğretim teknolojileri olarak geçiyor. Şimdi bunların soru dağılımını Ö S Y M vermemişti. iki bin yirmi beşte yapılan A G S'deki soru dağılımına göre. Şuradan arkadaşlar bize on beş tane soru sordu. on beş soru buradan, birinci dersten. Şuradan arkadaşlar dört tane soru sordu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nden. Şuradan bize iki tane soru sordu eğitim öğretimde etikten. Şuradan da üç tane soru sordu.
Şimdi baktığımızda aslında ha bize şöyle bir şey yapmış Ö S Y M, dört dersten sorumlusun demiş, ağırlığı şuraya vermiş. Dikkat ederseniz bu on beş soruluk kısım üçe bölmüş. üç tane alt başlık vermiş. Hadi onları da konuşalım, daha sonra yol haritamızı anlatırız. Eğitimin temel kavram ve kuramlarından en kalabalık yer aslında burası. Eğitimin temellerinden, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısından. Şuradan arkadaşlar temel kavram ve kuramlardan sekiz tane soru çıkmış. Klasik koşullanmadan soru geldi, sosyal öğrenmeden soru geldi, psikososyal gelişimden soru geldi. Eğitimdeki formal, örgün, yaygın, informal eğitimden, kültürleşme, kültürleme kavramlarından sorular geldi. Şuradaki eğitimin temellerinden ise beş tane soru geldi. Tarihi temeller, felsefi temeller, sosyal temeller, psikolojik temeller olmak üzere. Eğitim sisteminin genel yapısından ise arkadaşlar iki tane soru sordu bize. Bir Milli Eğitim Şurası'ndan, görevlerinden, tanımından soru sormuştu. Bir de teşkilat yapısının genel içeriğinden soru sordu bize. Şimdi bu on beş soruluk kısmı Ö S Y M şöyle dağıtmış. üç tane başlığa. Bakın sizle işte bu ilk tanıtım videosu olarak dersin içeriğini anlatıyorum. Önümüzdeki videolarda arkadaşlar başlayacağız. Önce eğitimdeki temel kavramları göreceğiz. Eğitim nedir? Eğitim türleri nelerdir? Formal eğitim nedir? İnformal eğitim nedir? Bunların türleri, çeşitleri nelerdir? Sonra şuraya geçeceğiz. Eğitimin temel kuramlarına. En çok aslında merak edilen burasıydı. Ki Ö S Y M de bizi şaşırtmadı. Şöyle şaşırtmadı aslında. Eğitimin temel bir kuramı, sosyal öğrenme kuramı, klasik koşullanma kuramı, edimsel koşullanma kuramı ya da psikososyal gelişim kuramı gibi eğitimin temel kavramları nispeten daha hepimizin aşina olduğu kavramlardı. İşte büyümeden, olgunlaşmadan, hazır bulunuşluktan, gelişimden sorular çıktı. Biz bu kavramları, kuramları işleyeceğiz. Sonra eğitimin temellerine geçeceğiz. Bakın şöyle düşünün. Eğitim deyince aklınıza her ne geliyorsa meraklanmayın, işleyeceğiz bir sonraki videoda. Eğitim denilen uzun bir süreç bazı temeller üzerine kurulu. Bunlar olmazsa eğitim sağlıklı gitmiyor. Bazı şeylere dayanmak zorunda. İşte bunlardan biri psikolojik temel, bunlardan biri tarihi temel, bunlardan biri toplumsal, sosyal temel, bunlardan biri ekonomik temel, bunlardan biri politik temel gibi. Bunlardan biri felsefi temel. Eğitimin birçok temelleri var. Bize Ö S Y M eğitimin temelleri dedi. Bakın mesela iki bin yirmi beş A G S'de şuradan soru sordu, şuradan soru sordu, şuradan, şuradan soru sordu gibi. Bu yüzden önemli bir konu başlığıdır. Her birini tek tek göreceğiz bilginize. Sonrasında arkadaşlar bizim için aslında en kolay kısım.
Milli eğitim sistemimizin, ülkemizdeki eğitim sisteminin genel yapısı nedir? Ki burayı anlatırken Esra Hocama çok atıfta bulunacağız. Bulunmak zorundayız çünkü ülkedeki eğitim sistemi belli bir yasal düzenlemeyle gidilmiş. Bu da bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunumuzdur. Orada eğitim sistemi nasıl anlatılmışsa, örgün eğitim nedir, yaygın nedir, okul öncesinin amaçları nedir, ilköğretim nedir, nasıl kurulur? Esra Hocamın ders videoları o yüzden buradaki iki soru için bizim için önemli. Zaten şurada bir okul öncesinin amaçlarını sormuştu. Bir de Milli Eğitim Şurası'nı sormuştu bize. Bakın dikkat ederseniz on beş tane soru aslında üç başlık diyoruz da çok detaylı. Şurada mesela klasik koşullanmayı göreceğiz. Şurada sosyal öğrenmeyi göreceğiz. Burada psikososyal gelişimi göreceğiz. Burada Piaget'in kuramlarını da göreceğiz. Sınavdaki soruları falan incelediyseniz şurada arkadaşlar bize Piaget'in şema kavramını sordu. Bakın aslında Ö S Y M güzel bir yol da çizdi bize. Kardeşim dedi, ben sana buraları soruyorum. Bak sen Piaget'in ne dediğini bileceksin. Sen klasik koşullanmayı, sen sosyal öğrenmeyi, sen edimsel koşullanmayı, sen insancıl kuramı, sen psikososyal gelişimi bilmen gerekiyor dedi. Bizi bayağı uğraştıracak yer burasıdır. Bir nevi benzetmek gibi olursa, hani eğitim bilimleri diyorsunuz ya, gelişim ve öğrenme psikolojisi burada arkadaşlar. Daha da hani yüzeyselleştirdi, oradan bir şey aldı, buradan bir şey aldı dedim ya en başında bak. Gelişimli öğrenme burada. Geldik şurayı gördükten sonra geçen sene en çok abartılan belki de şu kısım. Şimdi bizim için yeni mi? Evet yeni. Yani birçok kişi zaten sınav öncesinde korkuyordu. Eyvah diyordu, yeni bu maarif modelini ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Valla buradan da söyleyeyim, çok abartıldı, öyle diyeyim. Sınav için abartıldı yani sistemin kendisi değil. Maarif çok zor, maarif öldürüyor beni, maarif şöyle, maarif böyle. Sınav yaklaştıkça şöyle asparagas haberler duyduk sonra. Maariften on beş soru çıkacakmış. Maariften sekiz soru çıkacak. Maarif çok önemli, dokuz soru çıkacak, altı soru çıkacak. Fark etmez arkadaşlar. Bizim, bak size bir tavsiye. Bir sınava hazırlanıyorsanız bazı şeylere kulaklarınızı kapatmanız gerekiyor. O bazı şeylerden kastettiğimde sınavı yapacak kurumun dışındaki kaynaklardır. Bu bilmem ne arkadaşın da olabilir, bilmem ne hocası da olabilir, fark etmez. Ya düşünün mesela Ö S Y M böyle bir başlıkları vermiş. Ben geliyorum diyorum ki çocuklar, arkadaşlar ben Ömer Hoca bu sene sınavda hadi bakalım hop bize şu da sorulacak. Ömer Hoca böyle dedi diye inanılmaz arkadaşlar buna. Böyle bir şey yok. Ö S Y M açıklamıştır, mevzu bitti. Ah, dört tane soru sordu fakat şimdi sizin içinizi biraz rahatlatsın diye söylüyorum. Hem de size bir ödev demeyeyim, yetişkin insanlarız da yani tavsiye öyle düşünün.
Yorumlara yazsın.
<laughs> <laughs> Olur, yazabilirler, doğru. <laughs> Yok, bunlar sonra yorumlara yazınca şey yapıyorlar. Böyle emoji gönderiyorlar ya hocam şu hocam. Ben pek anlamıyorum onları da. Arkadaşlar çıkan dört sorunun dördü de. Bak bu benim fikrim değil. Açık açık soru çıkmış sorulara bakın. Dördünde de şu yazıyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programlarının ortak metnine göre diyor. Dört sorunun dördüne de sizce neden ısrarla bu vurguyu yaptı? Bir düşünün. Ya işte aslında derslerde de boyuna vurguladığımız o. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin genel yapısı ve temelleri diyor. Bak özel yapısı demiyor. Bak özelleri demiyor. Genel yapısı. Yani bu şu demek. Sana yabancı dil alan becerilerinin on üçüncüsü hangisidir diye bir soru gelmez. Çünkü o Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin genel yapısı değil, özel yapısıdır. Sadece yabancı dille alakalıdır. Sana genel yapı olarak ne sorulur? Ortak metinde geçen eğilimler sorulur, beceriler sorulur, öğrenme yaşantıları sorulur. Hiç merak etmeyin. Bence şuradaki yirmi dört soruluk kısımdaki en kolay yerdir. Geçen sene sınavdan önce anlatırken de buydu. Çok basit bir kavram haritasıyla şu tahtayı bir kere doldurup dört soruyu çok kolay yaparız. Rahat olun o yüzden. Birazcık ön yargıları da kırmak gerekiyor. Tavsiyem de şu son olarak. Google'a yazın arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ortak metin var. İndirin onu. yüz elli altı sayfalık bir P D F ancak yüz elli altı sayfalık P D F'i bir inceleyin. Orada şunu görürsünüz. Son kısımlar hep tablodur. Hep uygulamadır. Kaldı ki çoğu alan becerileridir vesaire. Yani sizin sorumlu olduğunuz, okumanız, anlamanız gereken şey inanın altmış yetmiş sayfa falandır. Orada okuma yaparken kendinizce böyle notlar çıkarsanız, ha eğilimler şuymuş, şu işe yarıyormuş, benlik eğilimi buymuş, sosyal eğilim buymuş, entelektüel eğilim buymuş dediğiniz anda zaten oradan gelecek soruyu kaçırma şansınız yoktur. Kafanızda büyütmeyin, kolaydır. Ha şunu da söyleyeyim tabii ki. Şimdi iki bin yirmi beşte soru dağılımları böyleydi. iki bin yirmi altıda, yirmi yedide, yirmi sekizde de böyle sorulacak diye bir şey diyemem. Değiştirebilir. dört değil üç olur ya da beş olur, altı olur. Onu bilemem. Peki şuna gelelim. Hop. Etikle alakalı bizim için yeni olan bir diğeri de buydu. Yani daha önceki sınavlarımızda hiç böyle bir soru gelmemişti bize K P S S'de. Eğitim öğretimde etikten iki tane soru sormuş ama en kolay kısımda. Arkadaşlar birazcık böyle insancıl kurama, birazcık mesleki anlayışa göre öğrencinin zararına olabilecek hiçbir şeyi doğru kabul etmeden Mantıklıca okuma sorusu olarak çıktı. Dedi ki idarecilerin etik anlayışına göre hangisi yanlıştır? Bir de bize de tuttu bilimsel bir araştırma yaparken hangisi etik olarak doğru değildir dedi. Zaten özellikle çalışmaya da gerek yok. Düz bir okuma yapan, mantığını kullanan da kolaylıkla yapabilirdi. Ha burada da etik yaklaşımları göreceğiz. Etik ilkeleri, etik davranışları, etik dışı davranışları, neden etik dışı davranıyoruz, bunların gerekçeleri nedir? Onları konuşmuş olacağız. Son dersimiz ise yine yeni bir ders aslında, eğitim ve öğretim teknolojileri. Burada da güzel bir ders verdi Ö S Y M bize. Hani materyal tasarımı diye bir dersimiz vardı bizim eğitim bilimleri kısmında geçmiş senelerde. Oradaki materyal tasarımı, materyalden kastedilen sadece burada işte harfler, tahta vesaire, haritalar, modeller. Bak bu da burada onu söylemiyor aslında. Diyor ki eğitim ve öğretimde kullanılan teknolojiler nelerdir? Üç tane soru sordu. Hazır olun, herkesi şaşırtan buydu. Birincisinde ve ikincisinde, pardon üçüncüsünde arkadaşlar şurada okur yazarlık becerisinden, şurada okur yazarlık becerisinden soru sordu. Medya okur yazarlığını, dijital okur yazarlığı sordu. Bunlar nerede geçiyor karşımıza söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar bizim yirmi birinci yüzyıl becerileri var. Ha bak şimdi bazı arkadaşlar ben çok karıştırıyorum bilmem ne falan. yirmi birinci yüzyıl becerileri, maarif modeli, işte eğitimin temelleri vesaire. Burada videolarda yaklaşık yetmiş seksen video çekeceğiz bu arada. Sizin için güzel haber. Ee, üzgünüm kapsam fazla, yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tamamında bak şuradaki işte maarif modelinde, okur yazarlık becerilerinde vesaire. Her biri burada zaten ders notu olarak da koyduk ama ben kendim tek tek yazacağım, ben kendim kitaptan okuyacağım, ben kendim notlardan gideceğim. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Bir de şunu yapın, tavsiyem. Bak bir şeyin öğrenilmesi arkadaşlar ne kadar çok etkin katılım. Etkin katılım deyince çok süslü bir kelime geliyor size. Ben o yüzden emek diyorum. Ne kadar çok emek gösterirsen o kadar iyi öğrenirsin. O kadar kalıcı öğrenirsin, o kadar e, verimli öğrenirsin. Emek nasıl gösterilir öğrenirken? Ya mobilya yapmayı öğrenirken kol kasları, gözler, zihin çalışır. Burada soyut kavramlar anlatıyoruz. Burada göstereceğin emek yazı yazmaktır, video izlemektir, kitap okumaktır, soru çözmektir. Ne kadar çok yaparsan o kadar iyidir. Hemen aklınıza şunlar gelmesin bak, genel sorular. Hocam günde kaç saat çalışayım? Hocam kaç tane soru çözeyim? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Keşke olsa. Ya bir düşünün, öğretmeniz hepimiz.
Şöyle bir yöntem var. Bütün dersleri dünyadaki herkes bu yöntemle en iyi şekilde öğrenir. Böyle bir standart bir olay yok. Çünkü öğrenen kişinin zihni farklı, zekası farklı, bilgisi farklı, yaşantısı farklı, algıları farklı, kültürü farklı, hayata, kavramlara, olaylara, bilgilere bakışı farklıdır. O sebeple size uygun olan şekilde emek gösterin. Sen iki saat emek gösterirsin, harika öğrenirsin. Ben beş saat emek gösteririm, hiçbir şey öğrenemem. Ama şu kesindir, emek göstermezsen hiçbir şekilde öğrenemezsin. Tavsiyem mesela, zaten ağırlıklı konular, zaten kapsamı geniş konular, birçoğunuza yabancı olan bakın yeni, yeni, yeni. Şurası zaten geçmişteki eğitim bilimlerinin dedim ya, sadece şunlar mesela. Kaç? sekiz on üç soruluk kısım. Hepimizin az çok altyapısının olduğu şunlar yeni. Yeni bir şey öğrenirken de mümkün olduğu kadar arkadaşlar bıkmadan, iradenizi koruyarak gidin. Aman bir kahve alayım deyip videoyu durdurma. Şimdi yaptığın gibi. Ya da bu yeni nesil videoları iki x'te izliyorlar. Şu an eminim onu yapan var. bir yetmiş beş, bir elli. Ben kendimi izliyorum iki x'le, ben kendim anlamıyorum. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Bak, bunu yapmak kötü demiyorum. Beni yanlış anlamayın. Şimdi ben bunun yüzünden bir kere böyle alta yorumlar yazıyorlar. Hocam ben bunu olmazsa izleyemem. Ya izle kardeşim, sen nasıl izliyorsun? İstiyorsan on beş x'le izle. Öğreniyorsan iyi. Fakat öyle hızlandırınca şu oluyor. Daha çabuk bitsin. Amacın videoyu bitirmek oluyor. Amacın videoyu bitirmek olmasın. Amacın videoda olanları öğrenmek olsun. Fark etmez. beş dakikada bitirip hiçbir şey öğrenmemektense on beş dakikada bitir, daha iyi öğrenme gerçekleşsin. Bir daha bir daha dönüp tekrar burası neydi falan diye uğraşma en azından. Yoksa sana sıkıcı geliyordur, hızlı hızlı izlemek istiyorsundur. Olabilir, daha iyi öğreniyorsan yap. Lafım yok benim kimsenin çalışma şekline. Yoksa tekrar söylüyorum bak, ben kendi videomu açıyorum YouTube'da iki x'le izliyorum. Bu adam ne diyor diyorum. Siz sanırım hep öyle izlediğiniz için daha anlaşılır geliyor olabilir ama tekrar söylüyorum. En azından arkadaşlar önemli görülen yerlerde bir soluk alın. Dirayetinizi koruyun, düzeninizi, disiplininizi koruyundan kastettiğim odur. Şimdi teknolojilerden, okur yazarlık becerilerinden bak iki tane soru gelmiş. sekiz dokuz tane okur yazarlık becerisi var. İşte <coughs> pardon, medya ve dijitali sordu. <coughs> Affedersiniz. Şimdi bunu sorunca geçen sene sınavda şöyle bir şey oldu. Ama hocam bu şeyde yok ki Maarif modelinde. Arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. Maarif modelde de sistem düşüncesi ve okur yazarlık becerisi var. Doğru.
Ama Ö S Y M'nin sorduğu kısım maarif modele göre demiyor ki. Buradaki iki soruda öğretim teknolojileriyle alakalı olan yirmi birinci yüzyıl becerilerinin içerisinde geçen okuryazarlık becerileriydi. Bir de arkadaşlar şimdi malumun ilanı oldu. Son üç yıldır iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, son dört yıldır pardon bir de iki bin yirmi bir. Açın bakın çıkmış eğitim bilimleri K P S S sınavını. Ö S Y M buralarda çoklu ortam tasarımından soru sormuş bize. Richard Mayer'in o hazırladığı çoklu ortam materyal tasarlarken çoklu ortam tasarım buna dayalı olarak oluşan öğrenmelerde on iki tane temel ilke belirlemiş. Bunu Ö S Y M bize üç defa sordu. Ya üç yıldır dört yıldır bunu anlatıyoruz. Yine anlattık geçen sene de. Ö S Y M sorunca aa bu yeni. Yeni değil arkadaşlar, zaten vardı. Şuradaki demek ki çoklu ortam tasarım ilkelerini iyi bileceğiz. on iki tane ilke var. Gereksizlik, tutarlılık, zamansal yakınlık, konumsal yakınlık, ses, biçim, resim, kişileştirme vesaire gibi. Tek tek oraları da göreceğiz. Sonrasında arkadaşlar burada tabii yine şeyleri de anlatacağım ben size. İşte dengeyi, vurguyu, dokuyu, tasarım ilkelerini vesaire onları da işleyeceğiz. Yaklaşık bir dediğim gibi yaklaşık diyorum altmış yetmiş video falan olur. Soru çözümü de yapacağım ben size konu anlatımları bittikten sonra. Bir de şunu da söyleyeyim, haliyle bayağı bir emek var, bayağı uğraştırıyor. Elden geldiğince stüdyoya girip, fırsat buldukça stüdyoya girip değerli arkadaşlarla da beraber emek vereceğiz, yetiştireceğiz. Rahat olun. Ay bizler de sizlere teşekkür ederim. <laughs> Elden geldiğince biz de emek göstereceğiz. Lütfen siz de emek gösterin. Bırakmamaya çalışın. Zor bir süreç olduğunu biliyorum. Emin olun yani. Ee, yıllardır bu işle uğraşıyorum. Binlerce mutluluk, binlerce üzüntüye ortak oldum. Sizinle mutluluğa ortak olalım. Sizin başarılarınıza ortak olalım. Bizler gayret edeceğiz. Ben gayret edeceğim. Bunu size kendi kişisel adıma sözünü de verebilirim. Mümkün olduğunca arkadaşlar çaba gösterin. Eğitim kısmını beraber hallederiz. Bunun bir de işte tarihi, coğrafyası, mevzuatı, Türkçesi, matematiği ve Ö A B T'niz var. Ne kadar beraber götürüp ne kadar eksikliklerinize göre çalışırsanız o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdiden bir tanıtım, dersin ne olduğuna dair tanıtım yaptık. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Zor, uzun, meşakkatli bir süreç bizi bekliyor. Hepimize kolay gelsin diyorum. Bakın hepinize değil, hepimize kolay gelsin. İkinci videoda ilk dersimiz olan eğitimin temel kavramlarıyla devam edeceğiz. Hadi başlayalım bakalım.